Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün manaya bakacağız. Direnç seviyelerine bakalım. Şöyle baktığımız sıra zaten otuz bir otuz iki direncin arasında. Alt kısımlara gelirsek şöyle bir yönümüzü çizelim. Yönümüzü derken direnç seviyelerini yani. Evet arkadaşlar, direnci bir silelim şurada. Yani önemli bir destek bölgesi bence zaten otuz bir noktası. otuz bir otuz iki arası. Ondan sonraki direnç seviyesi bir alt kademe on sekiz bandı maalesef ki. Yani bir düşüşün ardından on sekizin gelmesi muhtemelen. Yani bir bakalım yüzde kaç düşüş. Aynen. Yüzde bir kırk dörtlük düşüş bekleniyor. Düşerse yüzde bir kırk dört kadar düşecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Benim yorumumca bu. Yani herhangi bir yükseliş geldiği vakit nereye gelebilir? Bir ona da bakalım arkadaşlar. Şöyle bir direnç seviyelerini tekrardan çizelim. Aksi takdirde herhangi bir olumsuz haber çıkmazsa piyasada tabii ki. Tekrardan bir yetmiş iki seviyelerini deneyecektir.
Daha önce de denemiş zaten. Tekrar aynı seviyesine gelebilir yani. Zaten bu aya başladığımızdan beri bir düşüş içerisinde bir yükselme olabilir yani. Daha zaten aralığın sonuna doğru, doğru yaklaşıyoruz. Böyle bir yılbaşından önce, bir iki üç gün kala önce bir yükselmeler oluyor. Onun ardından zaten düşüş oluyor genelde. Bilmiyorum yani, yılbaşı öncesi bir yükseliş olabilir aslında. Veya elli dokuz bandı doğru. Veya hiç olmazsa kırk yedi, elli iki, elli üç seviyelerinde bir yükselme olabilir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Direnç seviyeleri böyle zaten. Gördüğünüz üzere. Şöyle bir büyütüp bakalım. Yani boğa rallisi ne zaman başlar bilmiyorum ama şu an başlasa çok iyi olur. <laughs> En azından iki bin yirmi üçe iyi girmiş oluruz. Yani genelde bu seviyelerde kaç ay bekletmiş? iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yani bir sekiz dokuz ay bekletmiş aslında. Biz de hemen hemen zaten Mayıs'tan beri bekliyoruz arkadaşlar. Yani yükseliş gelecek, biraz sabırlı olmak lazım. Ya benim tahminimce yükseliş böyle Mart veya Nisan aylarında düşünüyorum arkadaşlar. Yani şu kısımlarda. O kısımlar gelene kadar işte yatay bir hareket çizebilir. Dikkat etmek lazım arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadardı. Herkese iyi günler dilerim. Bol kazançlar.